Peki Meral Hanım, şimdi siz Erzurum Yeşil Sol Parti birinci sıra adayısınız. Erzurum'a şöyle bir baktığımızda aslında deyim yerindeyse e, Cumhur İttifakı'nın kalesi durumunda. iki bin on sekiz genel seçimlerine şöyle bir e, eğer özet geçecek olursak AK Parti yüzde seksen dört nokta, elli dört nokta seksen bir, M H P on sekiz nokta elli üç, H D P on bir nokta doksan altı, C H P ise dört nokta kırk iki almış. İYİ Parti'nin de yüzde sekizlik bir oyu, oy potansiyeli var. E, şimdi vekil sayısına baktığımız zaman ise dört vekil AK Parti'den, bir vekil M H P'den ve bir vekil de İYİ Parti'den çıkmış durumda. Yani Erzurum'da yarış biraz zorlu geçecek gibi görünüyor. Bu seçimde Erzurum'da vekil çıkarmaya ne kadar yakın Yeşil Sol Parti?
Yani şunu ifade edeyim, yani Erzurum'da e, biz geçen seçimde, yani iki bin on sekiz seçimlerinde esas itibariyle ittifak sisteminden dolayı kazanmış olduğumuz bir vekilliği İYİ Parti aldı. Yani, e, rakamlar ortada. E, biz elli iki bin oy almışız. Yani, e, İYİ Parti yanılmıyorsam otuz beş bin civarında. İşte C H P ile toplanınca, e, bizim, e, çok küçük bir rakam bizim toplam oyumuzu geçtiği için hani bir vekil çıkardı. Bu yönüyle bizim Erzurum'da vekil çıkarma sıkıntımız yok. Bir vekil çıkarma sıkıntımız yok. Biz ikinci vekili çıkarmaya şu anda odaklanmış durumdayız. Çünkü, e,